Eskiden kapitalistler daha mı haysiyetliydi? Ne güzel sandalyeler yapılırdı. Yani teorik olarak bir sandalyeden ne beklenir? Bir insanı taşıması. Bu, burada da ben bakıyorum hiç göbekli insan yok. Herkes kıra gibi maşallah. Onu da taşıyamıyorsa malzemeden çalıyorlar. Tıpkı bu ülkenin demokrasisi yapılmakta olan anayasa gibi. Evet, bize düşen bu malzemeden çaldırmamak, bu savaş politikalarına kalıcı bir set çekmek ve bu ülkenin en azından evrensel hukuk kriterlerine ve evrensel insan hakları ölçeğine uygun, ölçülerine uygun bir anayasaya ve yönetim tarzına, yani nihayetinde bir halk iktidarına sahip olması. Bunu yaparken bu perspektiften hareket etmemizin en önemli aşaması ve bütün bu saydığımız alanlarda bu sesi yükseltmenin cevabıdır aslında Halkların Demokratik Kongresi. İlk konuşmamızda bu soruları sormuş, bunlara verilecek cevabın adıdır demiştik. Bir inişli çıkışlı sıkıntılı ama coşkuyla ama kararlılıkla bir altı yedi ayı geçirdik. Bundan sonrasında en azından neleri yapmamamız gerektiği konusunda biraz daha fazla deneyim biriktirdik. İhtiyaçlarımız net olarak ortaya çıktı. Ben bu iradenin bu konuda özellikle partileş... Aha bir sandalye daha gitti. Üstelik Mardin millet, milletvekilimiz Erol Dora. En azından o konuşmayacak, telaş etmeyin. Yoldaşlar, hepinizi bu coşkuyla ve inançla, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Sağ olun.
Aa, teşekkür ederim. Şimdi aa,